Günaydın, günaydın. Dün gece 1'e kadar falan kızlarlaydık. Sonra hatta onlar oturuyordu hala. Ben kalktım çünkü benim gideceğim yer, hostelim yaklaşık yarım saat yürüme uzaklığındaydı ve bilmiyorum yani geceleri Hollanda nasıl. Açıkçası gece yürürken evime, hostelime, Allah söyletti bak evime diye, biraz korktum. Çünkü resmen ya bizim okul galiba şehrin birazcık dışında kalıyor. Ya dışında derken 15 dakika falan boyunca yürüyorsunuz ve etrafınızda hiçbir şey yok. Her yer kapalı. Sadece ağaçlar var. Başka hiçbir şey yok. Kapkaranlıkta, o yüzden birazcık çekindim. Okulun yurdunun adı Student Stay. Kızların hepsi Student Stay'de kalıyor şu an. Bir sürü bina var ve hepsi kocaman binalar. İçinde bir sürü öğrenci yaşıyor. Ve bana kalmadı yani yer. Şu an ben Student Stay'den haber bekliyorum. Umarım eğer bir oda boşalırsa bekleme listesindeyim ve bana haber verme ihtimalleri var. Bugün de amsterdam gezimiz var. Hepimize buddy atadılar okuldaki Erasmus öğrencilerine. Bizim buddy grubumuz yaklaşık 20 kişi falan. Bize bir Amsterdam gezisi düzenliyor. Bugün Amsterdam'dayız sabahtan akşama kadar. Buradan Amsterdam'a trenle 2,5-3 saat falan. Ben havaalanından gelirken yine treni kullanmıştım. Mesela bakın şunu öğrendiklerimi size de aktaracağım. Tren biletleri çok pahalı. Ben havaalanından buraya gelmek için 32 euro ödedim. Yani kaç, 1500 lira falan yapıyor galiba. Çok pahalı ve Amsterdam'a sürekli gidip gelmem gerekecek. Çünkü havaalanı orada. Yani bir yere gitmek istiyorsam Amsterdam'daki havaalanına gitmem lazım. O yüzden hani bunun ucuz bir yolunu bulmam gerekiyor. Var mı bilmiyorum ama mesela dün şunu öğrendim. Gruplar halinde alırsak bizim buddy grubundaki biri 7 kişilik bilet aldı hepimize gidiş dönüş Amsterdam için ve gidiş dönüş 15 euro tuttu. Gidiş dönüş 15 euro çok okey. Ama her zaman gruplar halinde de seyahat edilmeyecek. O yüzden hani tek başına nasıl yapılır? Şimdi tren istasyonuna gidiyorum. Uyandım, şöyle gözlerim hala şiş. But I'm fine. I'm fine though. Amsterdam'a indik trenden ve direkt yağmur yağmaya başladı. Burası çok soğuk arkadaşlar. Ya resmen Ağustos'un başı şu. Ağustos'un başı falan değil, ortası. <gasps> I lost track of time. Resmen Ağustos'un başı şu an ve dışarısı buz gibi. Ben yalancı mıyım? <laughs> Dışarısı buz gibi. Üzerimde şöyle mont var. İçimde kısa kollu var. İyi ki gerçekten de hep kalın şeylerimi getirmişim. Yani 2 tane falan tişört getirdim sadece. Leeuwarden da soğuk, dün de soğuktu. Ama bugün bayağı soğuk. Amsterdam'a geldik. Ya o kadar karanlık çıkıyor ki şu an her yer. Çünkü öyle. Bizim ilk girdiğimiz yer turist yeri. Oh my god, look at this. Oh, so cute.
Bunlar çok tatlı. Böyle tişörtler var. Neden her yerde böyle peluş peluş ayıcıklar, oyuncaklar var? Çok tatlılar. <gasps> Bulut. Aa, çok cute. Bunlar ne? Aa, buzdolabı süsü. Wow. <laughs> Bunların arasından bunu beğendim. Bunu alır ve giyerim. Ama çok pahalılar arkadaşlar. Yani burası girdiğimiz ilk turist yeri olduğu için mi? Yoksa gerçekten mi hep pahalılar bilmiyorum. Bakalım kaç para. 34 euro. Yani gerçekten sonbahar şarkısı çalıyor şu an. Girdik, sonbahara adım attık ve dışarıdaki havayla da sonbahara adım attık kesinlikle. TikTok şarkısı kaç? 2022 mi? 23 mü? Galiba 23. Çok tatlı şeyler var. Ben bunlardan kendime alacağım. Şu an değil ama. Bence şu an kazıklanabilirim gibime geliyor. Mesela bunlar 30 euro. They are cute though. Böyle mumlar var. İçlerinde bir şeyler var. Aa, çizimler, Van Gogh. Güzel kokuyor. Bunu sevmedim. Çok hafif. Ha, mavi mavi. I don't like it. Burada patates yemeye geldik. İlk defa yiyeceğim için çok heyecanlıyım. Bu Amsterdam'ın meşhur patates kızartmaları. I'm excited. Sorry. You can come if you want to. <laughs> It's too big.
Yeah.
You wanna try?
Okay.
Çok iyi. So good. The peanut sauce is sweet. You like to try? You can take. You like it?
Yeah.
No.
I mean, I prefer like the salty sauce.
Uh-huh. Yeah. I get it.
Wanna try?
What's that sauce?
Mayonnaise and like cheese.
I want this. That one's better. I wanna know how big is the big one.
Yeah.
Yeah. Arkadaşlar bu orta boy olan ve kocaman.
I think that these are really big. Yeah.
Yeah. <laughs> Yani bunun büyüğü nasıl ben bilmiyorum, anlamadım. Şu ortadaki çok iğrenç görünüyor şu an. Ben içine mayonez ve peanut. <laughs> Peanut tatlı. İçine bandırınca böyle patates tuzlu böyle değişik bir şey oluyor. Kötü değil ama tercih etmezdim. Orta boy. 6,5 euro verdik. Bir de sanırım soslara 1,5 euro verdik. İki tane sos alırsan ya da işte ikinciyi istersen ben yarım yarım aldım. 1 euro oluyormuş. Yani toplam 2,5 euro veriyorsunuz. Burası Royal Palace'mış. Burada yaşamıyormuş aslında kral ve kraliçe. Ormanda bir yerde yaşıyormuş ama işte böyle selamlamaları gerektiğinde falan buraya geliyorlarmış. Buradan şuradaki burası 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir anıtmış ve oraya yürüyorlarmış ve çelenk bırakıyorlarmış. Ah, this one. Burası da arkadaşlar bu bal mumu heykelleri falan oluyor ya. O müzeden. Acaba orijinali mi burası? It's hot. You like it? <laughs>
It's really good. I prefer that over the peanuts.
Over the potatoes even. <laughs> It's nice.
Maybe I eat too many of them anyway. You wanna try?
No, no thanks.
You don't like it?
Yeah, I like it, but no, no
No.
Not special.
thanks. Like, I don't want it now.
Yeah. And then we take the tram to the Museum Square.
I'm thirsty now.
Yeah?
Museum Square is close to football.
Waffle aldık. Paylaştık bir tanesini çünkü kocamanlar ve çok tatlılar ve çok susadım. Su olacak yer arıyorum ama her yerde çok pahalı. <laughs> Ucuz bulunca alacağım. Bayağıdır geziniyoruz ama o kadar yorgunum ki gerçekten keyif alamıyorum. Bilmiyorum, benim böyle yaklaşık 2-3 gün boyunca hiçbir şey yapmadan yatıp uyumam gerekiyor bence. Çünkü gerçekten kendime gelemiyorum. Hani böyle vücudunuz bitkin olur, hasta olacak gibi hissedersiniz, kötü hissedersiniz ya. Aynen öyle hissediyorum. Ama yaklaşık bir aydır falan yani. Bilmiyorum nasıl geçecek. Bir de üstümde ev bulamamış olmanın gerginliği var. O yüzden keyif de alamıyorum. Hala ev arıyorum. Yani okulun yurdundan bayağı umutluydum ama araya hafta sonu girdi. Hafta sonunda zaten cevap vermeyeceklerine göre yani. Yarın da kalacak yerim var. Sonrasında benim 3 gün boyunca Audio and Music Production hocamızın hazırlamış olduğu bir kamp var. 3 gün boyunca o kampta olacağım. Yani aslında 3 günlük daha yerim var. Oradan döndükten sonra ben tek başıma gerçekten de kalacak yerim olmuş olması gerekiyor. Yoksa gerçekten kötü hissedeceğim ve kötü hissedeceğim değil. Zaten kötü hissediyorum. Bilmiyorum ne yapacağım. Çok gerginim.
Neyse. Bot gezisi yapacağız bugün yine. Amsterdam'ı botla gezeceğiz. Ama powerbank'imi hostelde unutmuşum. O yüzden telefonumu şarj edemiyorum. İnternetim yok çünkü henüz daha hat ayarlayacak. Ve hani hangisini alabilirim, hangisini alamam diye düşünecek uygun bir vakit bulamadım kendime. eSIM almıştım ama o da bitti. Bugün bitti. Bu sabah bitti. O yüzden I don't know what to do. Şu an internetim de yok, şarjım da yok. Resim yapıyorlar, burayı yapıyorlar. Sırada bot turumuz var. Botumuza geldik. Burada bir tane daha var. Onun içinde böyle yiyecek içecek bir şeyler de vardı. Ama bunda yok sanırım. Bu değilmiş, şuymuş. Nasıl ya? Küçükmüş bu. Buna sığacağız mı? Thank you.
Then we could have booked more.
Yeah. <laughs> I wanna be there too.
Yeah, they're just sleeping at the front.
Tekne trafiğindeyiz. Buradan da gelen bir tekne var. Bekliyoruz. <laughs> Burası Anne Frank'in eviymiş. Okudunuz mu bilmiyorum. Ben buraya annemle girmek istiyorum. Aylar öncesinden rezervasyon yaptırmanız gerekiyormuş. O yüzden şimdiden yaptırayım ki annem buraya geldiğinde rezervasyonumuz olsun. Beni Hollanda yemeği yemeye getirdiler, tamam mı? Türk restoranında Hollanda yemeği deneyeceğim.
Yeah.
Yani patates püresi zaten.
Oh yeah, okay, well wait. Yeah, as babies, like
Sosunun tadını beğendim. Ete bakalım.
I never thought of it like as
Normal et ama 19,5 euro verdim.
yeah, a porridge, but like a little bit.
Patates ve ete.
That's in my bag.
<laughs>
And then we got the gummy bears.
Medium.
Because we don't know, you know, we're newbies.
We're newbies. Like we start with the
And also
Right.
medium and then we go for the
for the terrace.
<laughs>
yeah, like it's cute. It's cute for the
For the terrace.
Oh, you need like some decorations in your house?
terrace.
Yeah.
Yeah.
<laughs> From Amsterdam.
Oh. Okay.
We love it.
That's it, yeah.
That's it. Okay.
That's it. Okay.
Then
Just a really quick haul.
our bank account was like this was like 10, which is
Wow. Really? Wasn't it 4? No, the
Really?
no, the other one was 4.
other one was 5. Yeah.
This is 12. But the thing is like yeah. But the thing is
Nee. Heb je daar €12 voor betaald?
€12.99.
Is that a party? It's a restaurant.
Oh, okay, then you go up there. How much?
Buradaki salıncakta sallanıyorlar çünkü deli oldukları için galiba.
Way too much. And then 1 5.
Korkunç bir şey.
Is a sweet.
Selam. Ertesi gün. O kadar uykum vardı ki. Çok uykum olduğu için 12'ye kadar uyudum bugün ve sonra markete geldim ki yiyecek bir şeyler alayım. Yani hala böyle bir şeyleri pişiremiyorum. Hala ne bileyim tabağım mabağım yok. Mesela granola getirmiştim. Onu yiyebilirim sabahları ama kasem yok. O yüzden bir kase arıyorum. Belki ya granola yemeyebilirim. Ekmek tarzı bir şey de yiyebilirim. Bir onlara bakacağım. Marketi şimdi size göstermek istemiyorum. Çünkü benim en sevdiğim part yurt dışında market gezmektir. Ve şu an kalacak yerim olmadığı için hani böyle istekli bir şekilde market gezemiyorum. Alabileceklerimi şu an alamam. O yüzden size burayı sonra göstereceğim. Şimdi sadece alacaklarımızı alıp çıkalım ama galiba kase yok. Bayağıdır geziyorum ben. Sanmıyorum kase olduğunu ama yine de biraz daha dolanacağım. Bayağı büyük bir marketmiş. Sevdim. Mesela Kopenhag'daki marketleri hiç sevmemiştim. Hiç böyle ilgi çekici bir şey yoktu içeride. Burayı sevdim ama kalacak yer bulduğumda bir daha konuşalım bu konuyu. Aa, bir dakika. Bakın böyle bir şeyler var. Ama böyle biraz daha piknik, doğum günü için falan gibi bunlar. Burada ama bunlar kağıt ya. Kağıt istemiyorum ki. Ama bence bunlar varsa kase de olmalı. Bunlar ne? Plastik. En kötü böyle bir şey alırım ama plastik olsun istemiyorum. Çünkü sıcak suyu koyunca iğrenç oluyor plastik. Noodle'ım falan var. Noodle yaparım diye düşünüyorum. Ya da çorba falan içerim diye düşünüyorum. Tabii sıcak suyu nereden bulacaksın derseniz hiçbir fikrim yok. Ama bu kaseler yerine böyle bir cam ya da porselen bir şey istiyorum. Bence bir yerlerde olmalı. Bunlar çünkü cam bardak da var. Bardak varsa bardak işime yaramaz mı peki? Ama çok çirkin bir bardak. Bardak işime yaramaz. Çok küçük çünkü. Aslında şöyle bir kavanoz alıp bunu <laughs> kullanabilirim. Böyle yiyecek bir şeyle dolu olsa ve ben onu yıkayıp kullansam. Hak. Hak, hukuk, adalet. Kestane şekeri buldum. Gariptir. Ben bizim marketlerde görmedim bunu. Böyle bir şey yani. Aa, cici bebe. Burası Türk şeyi mi? <laughs> Tutku. Aa, gerçekten burası Türk. Ankara spagetti makarna. Wow. Başka var mı? Aa, Türk kahvesi, Türk bayrağı falan. <laughs> Wow, beklemiyordum böyle bir şey. Ben sos tatmayı çok seviyorum. Çeşit çeşit sos. O yüzden bir ev bulayım, bir yurt ya da bulayım, fark etmez. Bunların hepsini deneyeceğiz beraber. Çok heyecanlıyım. O kısım için çok heyecanlıyım. Ama çok gerginim. Şu an ne kadar gergin olduğumu size anlatamam. O kısma geçene kadar biraz zaman geçmesi gerekiyor. Ya da hemen de bulabiliriz. Bugün bulalım mı? Manifesttir. Şöyle bir yoğurt almaya karar verdim. Hem bunun kutusunu granola da koyabilirim. Kutusu olduğu için granola tabağı yapabilirim. Ama biraz büyük. Bunu koyacak yerim yok. O yüzden hem bugün hem akşam bunu yememiz lazım. Ama neyle alsam bilmiyorum. Sanırım bu çilekliyi alıyorum. Bir tane ekmek aldım. Bir tane de çikolatalı kruvasan aldım. Şimdi hostelime geldim. Granolamı aldım. Dedim ki dışarıda yerim. Burada bir tane bank var. Buraya oturabiliyor muyum bilmiyorum çünkü burası yandaki kafenin. Ama bugün pazar olduğu için kapalı. Neyim yok? Kaşığım yok. Kaşığım yok ya. Bak ben bunu Kütahya'dayken dedim ki çantana kaşık koy. Unuttum sonra. Bunu nasıl unutabilirim? Markette de hiç aklıma gelmedi. Neyle yiyeyim ben o yoğurdu? Böyle kafama dikerek yiyeceğim artık. Gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yok. Çok sinirliyim. <laughs> Ben fark ettiyseniz sinirliyim dediğimde hep gülüyorum. Şimdi yani bunu dışarıda yapmaya utandım. <laughs> Aa, rezillik. Yapamıyorum ki. Bunu mu yalayacağım? Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bana yardım. Market uzakta kaldı. Gidemem bir daha. Rezillik.